Kendi kendini görürsün ekranda, olmaz mı?
Yani,
Yaren, siz baştan anlatın isterseniz neler yaşadınız. Doğumunda sorun mu oldu? Zor doğum muydu? Kaç kiloydu çocuk?
2.900 doğdu.
2.900 aslında küçük doğmuş ya.
Hı hı. Ama 7 aylık, ay 8 aylık doğdu.
Yani 8 aylıktı.
35 haftalık 4 günlüktü.
Sonra
Ama şeyimiz iyiydi. Anne karnındaki büyüklüğü 2 hafta önden gidiyordu. O yüzden biraz bir şanslıydık ama kolundan dolayı o şansı yakalayamadık.
yani
Yine 10 gün kaldı kızım yani.
şeyde mi, yoğun bakımda mı kaldı?
yoğun bakımda 10 gün kaldı.
Yoğun
Peki doğum sezaryen mi oldunuz, normal doğum mu?
normal.
Normal oldu.
Normal doğum oldu. Peki doğumdan sonra kolunu kullanamadığını nasıl hissettiniz?
Normalde sezaryen olacak. Biz hissetmedik.
Evet, direkt alçıya aldılar yoğun bakımda zaten
Direkt alçıya aldı.
Ha,
küvezde.
Onlar fark edince doğumdan sonra hemen
kol mu kırılmış?
kırık diye almışlar da kırık değil.
Yani bize kırık olarak almışlar. Kırık zannetmişler ilk başta. Sonradan işte
Sinirlerinde ezilme var
Ezildiğini fark etmişsin.
film falan çekiyorlar. Sinir ezilmesi dediler bize.
denildi.
Hı hı. Sonra ilk başta kolunu hiç kullanamıyordu herhalde.
Aynen hiç yani
Evet, hiç.
Hiç.
kol böyleydi.
Evet.
Biz 3 ay kendi imkanlarımızla fizik doktorunun bize verdiği evde tedavi egzersizleri
Fizik tedavi yaptınız. Egzersizler.
Yani
yaparak da biraz kendini geliştirdik. Sonra fiziğe devam ettik.
çocuk küvezden çıktı çıkalı hocam fizikte. Yani şu zamana kadar fizik görüyor. Yani biraz da o
Ondan sonra yavaş yavaş harekete başladı galiba. Kaçıncı ayda yavaş yavaş hareketleri başladı?
Kendi çok hiperaktifti. Durduramıyorduk ki. O eline tuttuğunu alıyordu yani.
e, yani tutuyordu ama kol hareketi yoktu.
Zorluyordu.
Tutuyordu, sıkıyordu.
Parmakları çalışıyordu ama omzu çalışmıyordu.
Parmaklar çalışıyordu ama aynen omuz.
Yani
Böyle kaldıramıyordu ya, hiç kaldıramıyordu.
dirseğine kadar, dirsekten sonra gücünü kullanamıyordu.
Gücünü kullanamıyordu. Sonra peki bu kaç yaşına kadar da herhangi bir ameliyat oldunuz mu?
Yok.
Yok, hiç ameliyat olmadık işte.
Hiç olmadık.
Evet.
Hiç öneren oldu mu?
3 yaşında denedik ama pandemi girince olmadı.
Şimdi öneren şöyle oldu hocam. Bize önce biz Baltalimanı'na gittik.
Bu, hastane adı kullanmayalım mı?
Evet.
O.
Neyse ondan sonra orada bize şey yapmadılar yani zaman gelmedi, fırsat bulamadık. Sonra benim bir tane dayımın oğlu var.
Hı.
Operatör doktor Tuğrul Ergün, ortopedi doktoru sizi tanıdığını söyledi. Bize asıl yönlendirmeyi o yaptı yani.
Sağ olsun.
Evet. Onun sayesinde sizi bulduk.
Buraya kaç yaşında şu anda Yaren? Biz kaç yaşında görmüştük onu?
Size 6 yaşında.
Yaren'i siz 6'yı geçmişti hemen hemen.
6 yaşında. Evet. Biz sizi ilk kaç yaşında görmüştük? Yine o yaşlarda mı? 6 yaşlarında mı görmüştük?
Yani 6'yı geçmişti hocam yani.
6.
6 okula başlamamıştı herhalde o zaman herhalde.
Evet. Okula başlamamıştı aynen.
Evet. Yani aslında biz o yaşları bekliyoruz çünkü yani hani omuz için herhangi bir ameliyat yapacağımız zaman eğer ilk yaşında yapmadıysak 6 yaşına kadar beklemek lazım. Çünkü bir atel taktı değil mi Yaren? Nasıldı o atel? Bir göstersene nasıl duruyordu?
Nasıl duruyordu kızım ateli?
Hatırlıyor musun?
Hatırlıyor musun atelin nasıl durduğunu?
Bir göster. Hep öyle tutuyordu değil mi?
Evet.
O hep o şekilde tutmak çok kolay değildi aslında. Bir atel yapılıyor ameliyat
Değildi, evet.
Evet, ben çok rahattım.
öncesi. Evet ya sen hiçbir zorluk çıkarmadın ya. Çok akıllı bir çocuktun. Ama ondan sonra yani işte o yaş 5 yaşında 6 yaşında ancak öyle tutmaya alışık hale gelebiliyorlar.
Evet.
Yaren de 6 yaşında ameliyat ettik. Aslında ameliyat sürecini anlatabilirsiniz. Ne anlattık? Siz ilk geldiğinizde ne hissettiniz, ne yaşadınız onları konuşun.
Ben kendimi 2 ay, 2,5 ay hazırlamıştım. Ama süre biraz uzayınca <laughs> zorlandım.
Evet.
Evet.
Yok, ameliyat öncesi ilk önce yani hani biz yukarı kaldırabiliriz dedik size.
Evet.
Evet, evet.
Kas nakli yapılacak dedik.
Evet.
Evet.
Kas nakli yapılacak dediniz.
Evet, kas nakli aslında hani omuz hareketleri için çok genellikle iyi oluyor. Ondan sonra biz kas naklini yaptık. 6 hafta kadar atelin içinde kaldı galiba.
Evet. Evet. 6 hafta atelde kaldı aynen.
O süreç zor muydu?
Süreç zorluydu çünkü yani evde yatması, kalkması çok zorluk çektik ama sonucu güzel oldu yani iyi.
Anne değil mi? Ela bile takmak istiyordu.
Aslında Yaren'e olmayacak işler başımıza geldi.
Evet.
Aynen İltihap enfeksiyonu oldu.
İltihap oldu. Enfeksiyon oldu.
Onunla çok uğraştık.
İşte biraz onu çözmek için 2,5-3 ay uğraştık galiba. Hatta birazcık daha uzun.
Birazcık da uzun, evet hocam.
Aslında yani sonunda çözdük ama onu da.
Evet.
Ben hep hastalara söylüyorum sorun çıkabilir ama hep ben yanınızda olacağım diye biraz zorlu süreç geçti ama yani
Evet. Evet, çok zorlu geçti ama atlattık.
atlattık. O yarası da kapandı.
Şükür.
Her şey iyileşti.
Evet.
Şimdi Yaren bir ayağa kalk bakalım, bir kollarını kaldır bakalım bir şöyle. Oo. Eskiden yapamadığın hareketleri göster bakalım bir. Hangi hareketleri yapamıyordun? Evet, onu yapamıyordun. Peki saçlarına götürebiliyor muydun eskiden? Başına götürebiliyor muydun? Elini başına götürebiliyor muydun ameliyattan önce? Şimdi götürüyorsun değil mi?
Önce.
Evet.
Kaşıyabiliyorsun.
Bir de arkaya yani
<laughs> Arkaya götür bakalım.
Onu çalışıyoruz hala.
koyayım.
Evet, onu hala çalışıyoruz ama yani bence o da fena değil.
Onu, evet,
Öne doğru kaldırır mısın peki bir?
Ha, doğru. Bence normale yakın hale geldi artık yani hiç yani sorunu kalmadı.
Evet. Evet.
Şu an ameliyat olalı bir sene mi oluyor?
Yok da
Mayıs'ta bir sene olacak.
Daha bir sene olmadı.
olmadı. Evet.
Yani bence süper olmuş yani hakikaten. Yaren de okula başladı mı?
Evet hocam. Okula gidiyor.
Başladı.
Okumayı öğrendi hocam.
Peki beden derslerine falan katılıyor musun?
Biz onu şey soracaktık hocam. Jimnastiğe yazdıralım.
Bence her şeyi yapabilir artık.
Evet.
Bir
Yani
sene sonra her şeyi yapabilir. Okumayı da öğrenmiş.
evet, okumayı öğrendi.
Evet.
Ya, cadı ya.
Okuyor artık hocam.
Bir de hızlı okusa rahat edeceğiz.
Hızlı okuyacak daha dur. İnşallah hayırlısıyla.
Evet hocam.
Ya ben yani hakikaten sonuçtan çok memnunum. Arada geçirdiğim süreçte de çok sabırlı davrandınız. Yani her şeyde çok güzel.
Evet, bazen sinirlendik ama olsun yani.
İşte yani her şey olacak, başa gelir insan vücudu.
Sonucu. Evet.
Ama hep diyorum ya, bunlar geçici işler.
Evet hocam.
Bir iki ay zorlanırız, her şey yoluna girer.
Evet.
Bence
Gerçi o bize sürpriz oldu. Sizin de bizim de beklemediğimiz şeydi.
yani kimse beklemez ama yani hep diyorum ya, sonuna kadar beraber olmak önemli.
Evet.
Hiç bırakmayacaksın.
Evet hocam.
Hiç sorun çıkmıyor diyen insan zaten yalan söyler.
Evet.
Sorun çıkacak ama sorunu halletmek lazım.
Evet hocam.
Tek dert o.
Aynen.
Biz de biraz aslında yavaş yavaş oldu ama sonradan Yaren her şeyi bitirdi.
Tabii.
Allah uzun ömür versin. O senede bir beni ziyaret edecek zaten.
Amin.
Öyle kararlaştırdık Yaren'le.
Tamam kızım, ziyarete geleceğiz doktor amca.
Can ya. Aa, gelecek sene.
Senede bir kere yani.
Her sene karne getiriyorsun bana. Tamam.
Yani yıldızlı karneni getireceksin, doktor amcana göstereceksin.
Anlaştık mı? Belki öğretmenler torpil geçmezse olur. Tamam. Böyle bakacağız notlara.
Bir öğretmeni memnun ondan.
İyi not. İyi bakalım. Allah uzun ömür versin. Geçmişler olsun.
Sağ olun hocam, çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Geçmişler olsun. Hadi el salla bakayım.
El salla yani.
El salla.
İki elinle salla bakayım. İki elinle, evet.
Hadi geçmiş olsun.